Ettiğiniz için basın mensupları olarak hepinize çok teşekkür ediyorum. Malum ülkemizde çok önümüzdeki Haziran ayında önemli seçim var. Türkiye tarihinin bana göre en önemli seçimlerinden birisi. Biz de Allah nasip ederse, tabii teşkilatımız, partimiz, genel merkezimiz onay verirse buradan aday adayız. Bu davaya hizmet etmek için yıllardır zaten bu davanın içindeyiz. Yaklaşık 35 senedir bilfiil bu işin içinde olan bir kardeşimiz olarak yıllardır işte ilçe başkanlığı, yönetim kurulu üyeliği, belediye başkanlığı yapmış bir kardeşimiz olarak siyasetle haşır neşir bir insan. Bu dönemde arkadaşlarımızla istişare sonucu böyle bir karar aldık. İnşallah ülkemiz için, milletimiz için hayırlı olur. Tabii biz bu tür görevlerin nasip kısmet işi olduğuna inanıyoruz. Biz İkbal zamanı bu davada olan bir insan değiliz. Her zaman bu davanın içinde olan bir kardeşimiz olarak aday oluruz, olmayız, o ayrı konu. Yani kendimizi bu davaya bir makam olduğu zaman buradayız. Makam olmadığı zaman başka yerdeyiz. Bu anlayışın içerisinde hiçbir zaman olmadım. Bugün de aynı kanaatteyim. Aday oluruz veya olmayız bizim için hiç fark etmez. Biz bu kadroların, bu partinin bu ülkeye çok ciddi hizmetler yaptığına inanıyorum. Hala da AK Parti'ye bu milletin ihtiyacı var diye düşünüyorum. Onun için de Türkiye 12 yılda çok ciddi merhaleler kat etti. Biz de bu yürüyüşte katkımız olur mu karınca kaderince bunu düşünerek adaylığımızı açıklıyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Ülkemiz için, milletimiz için, partimiz için, İslam alemi için hayırlara vesile olur inşallah. Dediğimiz gibi biz bir fertiz. Her zaman bu davanın içinde olan bir arkadaşımız olarak bundan sonra da aynı kararlılıkla aday oluruz, olmayız ayrı mesele. Aynı kararlılıkla bu davaya elimizden geldiği kadar katkı sağlamaya, hizmet etmeye, bu işin içinde olmaya.